Tabii eğitim en önemli meselelerimizden bir tanesidir. Şu anda okullarımız tatil. Bu dönemin en verimli bir şekilde geçirilebilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerekli çalışmaları yaptıklarına da şahit oluyoruz. Ancak özel eğitim kurumları, bu kurumların her kademesinde çalışanlar ve veliler ekonomik yönden mağdur edilmemeli. Bu kurumlara da ve kişilere de gerekli destekler temin edilmelidir. K D V, stopaj, S G K ertelemesi, kısa çalışma ödeneğinden tüm personelin faydalanmasının önü açılmalı. K D V'nin hiç olmazsa yüzde bire düşürülmesi, teşviklerin yeniden gündeme alınması, uzun vadeli ve faizsiz desteklerin yapılması gibi adımlar ivedilikle atılmalıdır. Özel okullarda çalışan öğretmenlerin mali hakları güvence altına alınmalı, istihdam sağlanan kurumlar tarafından ödemelerinin tam yapılması sağlanmalıdır. Bu bağlamda özel eğitim kurumlarına vergi indirimi, okula temin edilen malzemeler içinde geçerlidir bu husus ve faizsiz orta vadeli mali destek sağlanmalı. Uzaktan eğitim hizmetlerini sürdürecek teknolojik donanım bulunmayan okullara teknolojik destek verilmelidir.